Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber top ve balta oyunu oynayacağız. Sebebi çıkacak bir şey bulamadım. Bulabilseydim ne güzel onu çekerdim. Son günlerde Roblox'ta iyi oyun çıkartan yok ki böyle merak ettirecek. Çıkartan olsa çekeriz. Veya bildiğiniz bir oyun varsa söyleyin, onu da çekeyim. Allah'ın severseniz. Birinizin bildiği oyun varsa söylesin. Çekeyim ya. Çekecek bir şey yok. Ama bu niye buna giriyor? Acaba kuşu yanıma mı getirsem? Çünkü bağırıp bağırıp duruyorlar. Abi ama bu kuşlar niye bağırıyor? Annem bile merak etti. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle yapıyoruz. Oradan şu an tutunuyoruz. Oradan buradan tutunuyoruz. Oradan çıkamıyoruz. Ha, çıktı. Sonra buradan çakmaya çalışıyoruz. Hop yapıyoruz. Lan! Çık girme oğlum. Nereye giriyorsun? Allah. Gri. Gri. Lan hayır. <laughs> Şaka maka diyoruz. Gidiyor oğlum. Valla. Hop. Hoppa. Ve. Ve. Bu. Ne oluyor oğlum buna? Hop. Hop. Hip. Hip. Çok zor lan. Niye bundan çıkamıyorum? Hu. Hı. Hı. Hmm. Hop. Hip. Hip. Uy, o nasıl çıkıştı? Hmm. Hadi, hayır. Üzgünüm. Başka çıkış yok. Lan nereye gelmişim? Haberim yok. Lan girme artık şu balta ve eksem artık neyse. Bir top ve balta oyununa girdik. Adamın içimden geçti. Bir de arkadaşlarıma bakıyorum, bu bölüm geçmişler. İlerideler. Nasıl yetiştiniz ya, anlamıyorum. Çok zor bir oyun. Ulan kimse benim bu oyunu bitirmekten alıkoyamaz. Bitireceğim oğlum bu oyunu. Finaline gideceğim. Ne varmış göreceğim.
Şu arka plandan sıkıldım çünkü. Hadi başardım. Hop. Hoppa. Cuppa. Cuppa. Omadilla. Zippi. Hayır. Tutamadım. Vah. Be. Sana bir daha girersen. Hu. Çıktım lan. Woohoo. Kiu. Vah. Ben senin. Eskiden oraya tırmanamazdım. Şimdi tırmanıyorum. Eskiden buraya tırmanamazdım. Artık tırmanıyorum. Ama yine düşüyorum. <laughs> Eskiden buraya geçemezdim. Şimdi geçiyorum. Hep burada düşüyordum. Geçiyorum. Hep burada düşüyordum. Geçiyorum. Burada tırmanamıyordum. Şuraya tam geçeceğim derken düşüyordum. Hala biraz sıkıntım var. Hayır. Niye böyle bu yaptı? Demek orada takılmışım. Ben niye üç kez zıplayıp menüyü açayım? Kaptan söyle. Ha, açayım. Invented. Hmm. Hmm. Şunu al. Ver şunu bana.
Oh be, sonunda. Burada düşersem sinirden patlarım çünkü ilk kez geliyorum. İlk kez geliyorum. Çok dikkatli olmam lazım. Hayır, buraya gelmek çok zor. Buraya gelmek aşırı zor. Buraya gelmek uzaya çıkmaktan daha zor. Mal mısınız oğlum? İlk önce şuraya çıkıyoruz. Şu an videoyu kapatasım var. Ulan! Ulan ben buraya çıkmadan bitirmeyeceğim. Ya. Gerisi oyun çöksün. Yine bitirmeden bırakmayacağım. Hı-hı. Şu an parmağım yanıyor. Hissedebiliyorum. Hadi ulan. Asla asla düşmeyeceğim. Çık ulan. Heh, başarılı görev. Hayır. Şarjım bitiyor. Sen arkadaşlar ben geleyim. Evet arkadaşlar hemen geldim. Birazcık azim. Birazcık yetenek. Ha işte bu bölümün sonu. Biz yetenek olsa zaten bitmişti. Onun eğlence var. Olur mu?
Ulan. Hı. Hı. Şu amacım bu videoyu bitirmek sebebi bu videoyu bitirdikten sonra okula gideceğim. Okuldan bir şeyler alacağız. Şansım iyi. Alacağız. Sonra onlara kendime beslenme kartı çıkartacaktım. Hatırlamıyorum vallahi şu an. Ah, bu niye böyle yapıyor? Aferin, çok güzel. Hayır. Hayır. Düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Hayır. Hayır lan. Çok sinirlendim. Burada iki, buraya ikinci gelişim bu. Video dışında binlerce kez oynadım bu oyunu. Hayır. <clears throat> Düşmeyeceğim o yüzden. Hop. Hayır. Hayır. Çık lan beni. Oğlum normalde böyle mi? Normal böyleyse bu oyunu yapınca bu oyunu yapınca acaba ne düşünmüş? Adamlar oyunumuza küfretsin, biz de bundan para mı kazanı düşünmüş acaba? Yoksa ağır küfür edeceğim. Gerekirse. Ama küfretmem lan. Küfür kötü. Yok, küfretmem. Bu nasıl oyun? Of! Hadi. Hadi. Hayır. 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 Gidemiyorum. Hı. Hı.
Bununla böyle konuşalım birkaç kişi. Hı? Biz benim izliyormuş. Nefret ediyorum bu oyundan. Bu oyun bitsin. Bitireyim yani, en azından ilerleyeyim biraz. Vallahi bir, bir daha girmeyeceğim. Bir daha oynamayacağım. Bir, bir daha videosunu çekmeyeceğim bu oyunun. Bu video bitsin bir. Allah'ıma şükür diyeceğim. Yeter lan yeter. Bit artık. Bit. Acı çekiyorum bildiğin ya. En azından yedi ka- Aa, kaç kaldı lan? Aa, altı dakika kaldı. Bir de bundan sonra direkt bir yere gideceğim. Of. Hadi başarabilirim, başarabilirim. Böyle üçüncü gelişim, alıştım artık. <coughs> Alıştım lan. Hayır. Yine mi? Hayır ulan. Hayır ulan. Hayır. Başlarım senin baltana da eksine. Oyunun ilk gerçeğini oynamıyorum. Yoksa direkt sövermişim. Sinirden. Ama aklıma bir şey geldi. Patates diye bir arkadaş vardı ya benim arkadaşlar. Şu an <coughs> o bu videoyu izlese, o şu an bu videoyu izlese ona bir şey demek isterdim. İzlerse yorumlara gelirse söylerim.
Hadi ulan. Anlamıyorum, acaba Allah'ın sözünü birisine söyleyince niye hala demek istediğim şeyi kabul etmiyor? Çünkü patatese karşı bir, bir meselede Allah'ın bir tane sözünü söylemiştim. Geri kabul etmemişti. Olmaz demişti. Ama mesele dini bir şey olmadığından çok da bir şey olmaz. Ulan hadi. Hayır. Düşmeyeceğim ulan. Düşmeyeceğim. Ah, sabahtan şaka gereksiz böyle kalırım. Lan video sen de bir bitsen artık. Kurtulsam şunun şu işkenceden. Bu oyun beni Roblox'tan bezdirecek. Oh, en son kalmış son üç dakika. Saniyelere bakılırsa. Hadi. Hop. Harika bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar başarısız oldu. Olmadı. Yarışmacımız Yaşar olmadı. Hop. Hadi. Hadi. Hop. Hadi ulan. Ee, şöyle. Hadi. Başarabilirim. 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 Biliyorum. Başarabilirim. Tek yapmam gereken şeyi de biliyorum. Evet, başardım. Harikayım. Harika değilim. Hadi. Düşersem oyun sana söverim. Düşersem oyun sana söverim. Ulan bit artık. Videoya ne güzel başladım. Şimdi ne berbatım. Video senin bitmedin ama ya. Ayıp ama. Bit ulan. Şunu internete atacağım. Daha çok işim var. Şu gibisini çıkayım Allah'ım sensin. Son iki dakika kalmış. Hayır.
Hadi lan. Hadi ulan artık bit. Videoya da, oyuna da. Ulan bu nasıl oyun? Kaptan bunu niye yaptınız? İnsanlar ölsün diye mi? Sinirden patlasın. Çıkartamadıkları seni savaş oyunu girip direkt onları tek hamleyle bitir, işleyen bitiren adamlar ölsün diye mi yaptınız? Allah'ını seversen söyle ya. Cüsünden biraz yapabilirim aynısını dediğim şeyi. Bütün izleyeceğim bütün yorumlara izleyeceğim o bütün yorumlara kötü yorum yazacağım vallahi ya. Çok kötü oldum. Ha, video bitmiş. Neyse arkadaşlar, bu yarışmacımıza harika bir atlayış. Ne kalmıştık? Arkadaşlar videomuz böyle kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay diyeyim. Görüşmek üzere.